Arkadaşlar bugün sizinle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yanımda Hacker var. O da bir abone, kulübümde tanıştık. Kulübüme 16 kişi, hepinizi bekleriz kulübüme. <coughs> Kulübüme sadece bir günde 16 kişi oldu. O 925 kredi. Buradan bayağı iyi şeyler alabiliriz. Bunu videonun sonunda açacağım. Şimdi tura giriyoruz. Ona da yazayım. Yok ya, gerek yok. Zaten hazır basınca hazır basar. Evet. Turumuz başladı. Ona da sordum zaten video bulunmak isteyip istemediğini. İstediğini söyledi. Eğer siz de videoda bulunmak isterseniz arkadaşlık isteği attım. Kulübümdeki herkese davet falan attığımda ve siz bana attığınızda söyleyebilirsiniz. Ben videoda bulunmak isterim. Ne zaman video çekebilirsin? Ben zaten çoğunlukla ne zaman isterseniz o zaman çekerim. Hani zaten abonelerim istediği zaman değil de ne zaman çekeceğim. Oo, Melodi gebertti beni. Sıkıntı yok, hemen hemen hemen. Of, yok, yetişemedik, olsun. Bir golden bir şey olmaz. Yeneriz, sıkıntı yok. O hacker'ı öldürdüler. Hacker abone. Lan ne yaptım? Aa. <laughs> Arkadaşlar çok pardon. Hayatım bir de videoda oluyor hep bu ya. Videoda hani kayıtta mıyım diye bakıyorum hep. Kafam karışıyor çünkü. Bakmayınca. Hacker'la birlikte adını olan birisi şey aynı anda birbirlerini öldürdü. Şöyle yok. Geçemem kalenin içine. Şu darda gitti. Kaç takımda bizim takımda hacker, oyun ninjası ve yani ben ve Mahmut var. Hayır, girdi mi? Hayır, o girmedi, girmedi. Girmedi, girmedi, girmedi ya. Tamam. Hacker kaçtı, kaçtı, kaçtı. Aynen. Deli boy Mahmut <laughs> ara verecek, komikmiş. Hallediyor şu an. Hemen gel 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 gel. Ay, dislike basıyordum yanlışlıkla. Dislike niye en başta ya? Botlarla oynarken kullanıyorum dislike'ı. Ama en başta niye koymuşsun? Aynen. Hacker güzel oynuyor. Şöyle. Şöyle ben bir gittim. Tamam mı? Lan ben yine boşa bastım ya. Ay ay. Hop. Ya ben yedim golü, olsun. Olsun. Sıkıntı yok, bir şey olmaz. İlk tur kaybedebiliriz.
Hiçbir sıkıntı yok. O videoda zaten sadece kupa kasma videosuydu. Tamam, yeni bir tura geçiyoruz. Arkadaşlar turumuz başladı. Evet, hacker bu sefer Dynamike kaldı. Yanımıza bir dog geldi. Bazıları dog diyor, bazıları dog diyor. Bence dog da neyse. Hayır, herkes öldü, herkes öldü. Kaç kaç kaç. Hacker AFK kaldı. Hayır, internete gitti galiba. Tamam, sıkıntı yok. İnternete gitti, tamam. Ne yapalım? Olsun. Yine gol yedik. Yine kaybettik. Hemen farklı bir tura geçip gidiyorum. Kupa kasma değil de kupa kaybetme videosu gibi oldu bu. Evet, bir de kulübümden başka bir şey yok. Tamam. Üçlü girecektim belki. Tamam. İyiydin. İyi oynadın. Girelim. Bir tek AFK kaldı bir ara. Hala AFK galiba. Arkadaşlar hacker'ın galiba interneti koptu. Bilmiyorum, AFK kaldı bir an. Neden olduğunu bilmiyorum. Şu anda yeniden katılmasını sağlamaya çalışıyorum. Evet, hacker. Yok, olmuyor. Tamam, biz kendi başımıza da birazcık oynayalım. Bu da internetim çok ağır olduğu için bu bir aydır birazcık kalitesiz oluyor videolar. Kusura bakmayın lütfen.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Gotta get rid of that smell.
Öyle. Ben de yakından MC hiç hasar vuramıyor ya. Şunlara mı gitsem yok. Gerek yok. İlk önce kutuları sakince alalım mı? Ya git ya. Hadi. Bu beni alacak. Baya düşük kupa ya. Bot gelmesi lazım. Galiba bot zaten. Aynen. Lan. Vallahi bu beni alırsa ben çıldırırım. Aynen aldı. Ben nedense oynayamıyorum şu an. Benim Emze kaç seviye? Neden 500 vuruyor? Ha, hesapları karıştırdım. Çok pardon. Emz bir seviyeydi, unutmuşum. Kendi ana hesabında çünkü Emz 11 seviye. Bakıyorum neden vuramıyor diye. Kazandık. Kusura bakmayın lütfen. Yeniden geçiyoruz. Veya çıktı şu gelmedi. Hacker'a yeniden bakacaktım. Ama bakamadım. Olsun.
Karşı takım zaten çok sıkıntı değil.
Say she's too wrapped up in
Ya anlamam, bunlar bot mu değil mi ya? Bot olup olmadığı bu arada anlayacağımız bir şey var mı? Birazcık araştırdım, altında yıldız mı bir şey varmış da o yıldız benim de altımda yok. Yani ne mi botu? Olabilir. <laughs> Geri dolaşıyoruz. Aynen, burada pen var. Kalan takım sayısı 3.
My new perfume.
Ya çok az hasar vuruyor Emzi ya. Koca kaptın gerçekten karakterler. Vurmuyor ki. Öyle iyi. Yeter. Fazla bile. Hop. Tamam. Öldü o. Efendim doğru çift. Kafam karıştı ya. Ya videoda her şeyi unutuyorum ben. Hep kayıtta mıyım diye bakıyorum. Çünkü ara sıra videoyu durduruyorum. İnternet kesildiği için. Hatta birkaç tane videom bu yüzden çöpe gitti. Durdurmuşum, açmayı unutmuşum falan. Örneğin Stickman'ların videosu, Iron Baker'ın animasyonu. Onda iki tane videom gitti. Hatta şu anlık hala part 2'si var o videonun. A part 1'i yok. Stickman Parti'nin. Ninja Creeper hesabında. Yani kanalında. Bu videoları oynayınca sana ekleyeceğim. Çünkü bir tepki videosu, bir de Minecraft videosu, ikisi birlikte. O yüzden Minecraft kanalıma da kanalıma da yükleyeceğim, ana kanalıma. Takımımıza Surge geldi, efsanevi. Orta tamamen bomboş. Bir Poco var, bir de ben, bir de kutu. Surge'ün yardımıyla aldık. Ha, burada kutu var. Alırız. Severiz. Aynen. Birazcık konuşmadım çünkü bir şey bunlara odaklandım biraz. O yüzden konuşmadım bir süre. Bazen oluyor öyle. Olduğu için de üzgünüm, affedersiniz. Hani daldığım için. Ay, dislike basıyorum hep ya. Çıldıracağım. Dur, ben bu dislike'ın yerini değiştireceğim. Takım kurmak istiyor. Oluruz takım. Arkadaş olarak eklemek istiyor. Yok. Abonem mi bilmiyorum. Evet, kabul et. Takım kurduk.
Videoya devam ediyoruz. Kendisine de bildirdim. Evet, ben alayım Edgar'ıma. Bir de şurada bir ödül var. 1000 altın. Bayağı iyi. Hı. Hazır veriyorum ve giriyorum. Takipçilerimle kupa kasıyorum. Bu videomda lütfen videonun başlığından da gördüğünüz, başında söylemeyi unuttum. Tabii bir ara hacker gitti, kendimiz kastık ama olsun. Galiba internet koptu. Veya acil bir şey olmuş olabilir, bilmiyorum. Ya çok donuyor hacker. Ama iyi oynuyor. Yani kötü değil. Bayağı iyi oynuyor. Şöyle atladım aralarına. Baz gitti. Hayır. Ya dedim öldürürüm. Ama yok. Hacker hafiften vurabilirsin. Yok ya. Of hayır, bir saniye. Aa, oh ya, oldu oldu oldu, doğdum. Spawn oldum. Şuradaki bazı şey. Peki, çok sevdiğim bir karakter ama ben de hiçbir hesabımda yok. Atmadın. Tamam. Hacker'ı da yalnız bıraktık ya. Öldü. Tamam. Tamam, kaçıyorum. Git git. Bir de palyaço basıyor. Basma. Ya ben yine şey... O öldüm. Tamam hadi aferin. Aynen. Dur dur dur, çık. Tamam. Olsun. Yine 3 kupa kazandık. Tekrar oyna diyorum. Yeni maçımız başladı. Geçtik. Karşı takımda Bull var. O sıkıntı bir tek. Arkadaşlar 300 yaptık hacker'la. Ara sıra internete gitmesi dışında bence çok iyi oynuyor. Hani oraya Oli diye atladı. Oli'yi öldüremedi. Şöyle gitsem. Of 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 of. Şunları öldürdüm. Aldım yükleri, tamam. Hacker'ı da kurtardım yükleri alarak. Çok iyi. Aniden 800 yük olduk. Ay, ya çıldıracağım. Yanlışlıkla hep buna basıyorum. Bir sonraki tur hemen bunu değiştireceğim. Çünkü çıldırtacak neredeyse artık. Neyse, saçma sapan yerlerde basıyorum. Siz de fark etmişsinizdir. Ha, kızgın bastı bana. Niye ki?
Şimdi bunu hemen atlayacak, kaçacak. Ben de ona hiper şarj ulti basıp öldüreceğim. Aferin. Kendime aferin diyorum. <laughs> Hacker'la kendime. Hacker çok iyi oynadın. Helal olsun. Ama hemen bir emojileri değiştirmem lazım. Var mı bende? Yok. Ha, varmış. İyi gözüküyor bu. Ama ilk önce bunu şu yapacağım. Aynen bu. Buna like olsun. Daha iyi. Geçtim. Ve başladım. Colt aldı kendisi, bende Edgar. Bir uzak vuruşumuz var. Bir tane de yakın vuruş. İki türlü de karakterimiz var. Videonun uzunluğunun ne kadar olması gerektiğini bana söyleyebilirsiniz. Hani bazen kısa videolar izlemek ister insan. Bazen uzun. Hani bazı YouTuber'lar örneğin 5 dakikalık çekiyor, şikayetçi oluyorsunuz. Bazıları 1 saatlik çekiyor, video tamamlayamadığın için şikayetçi oluyorsunuz. Ne kadar çekmemi istediğinizi yazabilirsiniz. Şu anlık 10 dakika civarı çekiyorum. Of. 5 yük. Ben 7 yüküm ama uzaktan vuruyor. Şu Leon atlasam öldürürüm aslında. Ama Colt var. Takım arkadaşı doldu. Ay doldu. Doldu ne oldu? Hop. Geçmiş olsun. Başın sağ olsun. Atlayamam, Colt var. Çaldım canını. Hayır. Aynen. Aynen. Hayır. Colt atladım böyle. Aynen öyle. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bu sefer dislike değil like. Değiştirdim sonunda. Şöyle. Hop. Atladım. Aa, karanlık aleme geçti. Ama olmadı ki böyle. Aa, buradan çıktı. Hayır. Öldürdü. Sen benim takım arkadaşımı ve abonemi nasıl öldürürsün? Böyle öldürür. <laughs> Allah'ım ya. Bir an kendimi böyle çok muhteşem bir karakter oynuyormuş gibi hissettim. Bir kutu açıyoruz. Böyle, şöyle, şöyle. Şimdi ender kutu zaten bir şey olmadı. 50 altın iyidir. Hazır bastık. Turumuz açılıyor. Birazcık uzun sürüyor aslında. Arkadaşlar tura başladık. Karakterler bu şekilde.
Hacker'ın koltuğu da bir seviye. O yüzden rahatça kupa kasabiliyoruz. Benim de Edgar'ım çok az kupa. Çok az değil de. <laughs> Direkt sonuncu olduk. Olsun olsun. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Bu birazcık benim kötü oynayışımdı. Birazcık <laughs> birazcık fazla. Karakterimi değiştireceğim. Fang alacağım. Savaşçı önereceğim ona. Karakteri alabilir. Meyze alamaz. Düşük kupalı bir karakter alacağım ben de. Çünkü kupalar hiç uyuşmuyor. Carl alacağım. Bu Hacker'a da Brock önerdim. Brock alır mısın? Ha, hazır başla. Biz hazır. Yok. Değiştiriyor galiba. Değiştirsin daha iyi. Tamam. Geçtik tura. Karakter tablosu bu şekilde, bir tek Meg var efsaneye. Evet, oyun dondu biraz. Oo. İnternetim gitti. Evet. Neden? Hayır, hayır. Gidebilmem lazım. Ya videoda da gitmesin ya. Lütfen. Yürü. Ya, video burada birazcık keseceğim çünkü internet gitti. Yani bakın karakter vuruyor mu vurmuyor mu belli değil ama altında kesildi. Arkadaşlar galiba zafer aldık çünkü kutu verdi. Bilmiyorum hani turdan çıktığım için. Ender kutu açtık. Çok kötü bir tur geçti şu an. Galiba zafer almış olabilir çünkü hala kar 0 kupa. Ama kutuyu niye verdi gerçi? Bilmiyorum. Tamam. Karşı takımda 8 bit var. O bir tek birazcık sıkıntı olabilir. Başka da hiçbir kimse bizi öldürmenin yanından bile geçemez. O sırada 3 saniye sonra sonuncu olan biz. Ya hep bana silli surat atıyor ama anlamadım. Şimdi roket attı. Şundan attım ben de.
Sen ölür müsün abi? Şöyle gidelim biraz arayalım. Bir gülücük atıyor, bir kızgın surat atıyor. Anlamadım valla. Oo, ultimi bozdu. Ultimi bozdu. Hah. Bir şey değiştirmedi ama. Ultimi bozma. Artı 9 kupa aldık ve birinci olduk. Geçiyorum. Karakterimi yine değiştireceğim. Her karakterle oynamaya çalışıyorum. Sonra Ros'u alacağım. En azından bir 2100 kupa olalım. Hedefim bu. Ya bu videoda. 2063 kupadayız şu an. Ya karakter analizi yaptım. Çok sıkıntı, karakter gözükmüyor. Yakal şunu. Tamam. The Hacker diye hesap ediyorum çünkü gerçek adını aslında biliyorum. Bana söyledi. Videoda bahsettiğim mi bahsetmeyeyim mi bilmiyorum. Soracağım video dışında. Videodan çıktıktan sonra. 7 yük olduk Hacker'la. Buna da bir like atalım. Let's go. Nerede bakalım son kişi? Burada değil. O da mı? Yok. Kutuymuş. Şimdi bir ayaklara dolaşıyoruz.
I rose to the occasion.
Son kişi nerede kaldı? Anlamadım ki. Haydi bot bunlar. Neden saklansın ki? Aynen buradaymış. Şu ultimizi bastık. Şu şekilde ikisini de bir öldürdüm. Ve maçımız bitti. Yine 6-9 kupa aldık. Ve şu an tam tamına 2071 kupayız. 3 tur daha girip video kapatacağım. Tabii ki de ilk önce 900 kredimizi alacağız. 925 kredimizi. Video o şekilde kapatacağım. Evet. Şöyle kutuyu kıralım. Burası da çok az hasar vuruyor. Ana hesabımda video çekmemi ister misiniz? Çünkü hani bu hesabı adı üstünde oyuncusu olduğu için bütün videoları bu hesabımda çekiyorum. O hacker ikisini bir aldı. Şöyle.
Yükümüzü çaldı. Yükümüzü çaldın. Yükümüzü sen ne hakla çalarsın? Aynen. Bu videoda, ay bu video diyorum. <laughs> Bu turumuz da bitti. Tekrar oyuna basıyorum. Gerçi basamıyorum. Hemen tekrar oynuyoruz. Hazır bastım. Savaşçısını seçiyor. Hazır durumdayken kullanamaz ama savaşçılara girdim. Ve şimdi tur attı direkt. Garip bir şey bu. Bu arada savaşçıyı değiştirebiliyoruz o andayken. Karşı takımda bir sıkıntı olacak. Hiçbir karakter yok. Kendisi Jiyon kalmış. Yine karakterlerden bir tanesi. Bu hızlandırması ve iyileştirmesi çok iyi ya. Yine internet gitti ya. Hah, geldi geldi geldi. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İnternetimiz geldi. Aldık şunu. İleriye vuruş at, hızlanak haydi. Duymuyor ki beni. <laughs> Keşke oyunda böyle chat diye bir şey olsa böyle. Minecraft'ta olduğu gibi. Mesajlaşabilsek oyun içinde. Hani bazıları şey diyor, o uygunsuz kelimeler kullanılabileceği için hani getirmediğini söylüyor Supercell'in. Ama bence hani onların sansürlenmesi falan olabilir. Yani bir şekilde getirilmesi lazım. Yani Minecraft'ta da öyle. Evet, son turumuza geçeceğiz. Hazırı bastım ve son turumuza geçiyoruz. Bu turu bitirdikten sonra 2100 kupa alacağız. Yani bu videonun hedefi 100 kupa kasmak. Belki ileride 1 saatlik, 2 saatlik videolarımız falan olur. 3000 kupa falan kasarız. Yani isterseniz tabi. Ve belki 5000 kupa. Neden olmasın? 5000 kupa benim şu anki hesabım 2000 kupa. 5000 kupa hayalini kuruyorum. Kutuyu aldık. Kutunun da son 6 canı kalmıştı. Sen niye vurmuyorsun Şeliciğim? Aynen. Canı azaldı, canı azaldı. Ve sizde şey, bu kafa tasları var ya hani etrafta. Bunlar değil, daha büyükleri. Hatta bazı haritalarda bunlar farklı oluyor. İşte onları hep kırma yürüyebiliyor musunuz? Ben hiç yürüyemiyorum nedense. İlla nasıl diyeyim? Böyle istemsiz olarak kırıyorum. Yani tam olarak anlatamadım ama.
Ve sonunda son turumuz da bitti. 2104 kupaya ulaştık. Ve şimdi bu ödüllerimizi açacağız. Arkadaşlar şimdi 925 kredimizi açtık ve Daryl'ı açtık. Yeni karakterimiz Daryl, hepinize hayırlı olsun. Acaba Daryl'ın farklı bir karakter mi alsa? Daryl daha iyi, en iyisi. Çünkü 8 bit aşırı yavaş. Ve mermi doldurması da öyle. Destansı savaşçı hangisi olsa tabii ki de Griff. Ve şimdi kutuyu açıyoruz. Hadi. Bir şu gözüne gizemli, tekte gizemli. Şu gözüne haydi şöyle efsanevi olmadı. Olsun. Yine belki Penny çıktı. Vallahi süper ender karakter çıktı. Çok iyi. Şöyle bakayım. YouTube'a yolla bakacağım demiş. Hani videoda olduğunu söyledim ona. Videomuz bu kadardı. Hepiniz abone olup like atmayı unutmayın. Hemen de buradan 100 kredimizi de alalım. Lütfen kulübümüze de katılın. Ve görüşürüz.